Vuslat olur. Haşr suresinin 5. ayeti kerimesi. Hurma ağaçlarından herhangi birini kesmeniz veya olduğu gibi bırakmanız hep Allah'ın izniyledir ve onun yoldan çıkanları rezil etmesi içindir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendiliğinden hiçbir şey yapmaz, her ne yaparsa Allah'ın emriyle yapardı. Bu durumda Beni Nadiroğulları'nın memleketlerinden çıkışıyla onların hem evlerini kendi elleriyle yıkması hem de Müslümanların Nadiroğulları'nın evlerini yıkması yanında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hurma ağaçlarının da yıkılmasını söylemiştir. Muhakkak ki bunda büyük bir ibret vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağaçların kesilmemesi için büyük bir önem gösterirken, yani Peygamber Efendimiz hurma ağaçlarının da yıkılmasını söylemiştir diyor. Evet. Burada bir değişiklik var. Evet. Burada bir mana var. O manaya dikkat edin. Bakın ne diyor şimdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hurma ağaçlarının da yıkılmasını söylemiştir. Hani onların da efendim devrilmesini, kesilmesini söylemiştir. Muhakkak ki bunda büyük bir ibret vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hurma ağaçlarını kesin diyorsa onda büyük bir hikmet var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağaçların kesilmemesi için büyük bir önem gösterirken burada ağaçların kesimini emretmesi birçok sebeplere dayanmaktadır. Birinci sebebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberliğini ilan etmiş, Allah'ın emirlerini yerine getirirken Medine-i Münevvere'nin en kuvvetli insanları olan Beni Nadiroğulları'nın yurtlarından çıkarması, onlara karşı gelmesi, peygamberin peygamber değil de mala ve mülke göz dikip Nadiroğullarına böyle davrandığını anlaşılmasın diye evlerini ve gelir kaynakları olan hurma ağaçlarının yıkımını emretmiştir. İkinci sebep ise düşman birliklerinin mallarının ve gelir kaynaklarının ortadan kaldırılmasıyla bunların zayıflatılması karşılığında bunların kolay kolay toparlanamamalarını sebebiyet vererek böyle insanların şerlerinden emin olunur. Üçüncü ise düşmanların gelir kaynakları olduğu gibi bırakılıp devletine bağlanılarak bunlar devletin savunmasında fakire ve ihtiyaç sahiplerine verilmesinde kullanılır.
İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de böyle davranmıştır. Hiçbir kimse peygamber için mala ve mülke tamah ederek harp etti, yeryüzünde fitne çıkarttı diyemez. Allahu Teala'nın böyle insanları, yani yoldan çıkanları rezil etmesi içindir. Allah'a güvenmeyenler malına ve iyaline, kabilelerinin çokluğuna, yapmış oldukları kalelerine güvenenleri Allah bilinmeyen yerlerden azar azar kuşatarak bunların helaklarını ve mahvedilmelerini sağlar. Böyle insanlara dünya aleminde bir rezillik ve rüsvaylık vardır. Ahiret aleminde ise ebedi bir azap yeri olan cehennem. O cehennem ne kötü bir döşek yeridir. Bu ayet-i kerimenin iniş şekli şöyledir. Müslümanlar Yahudilerin hurma ağaçlarını kesmeleri üzerine ortaya çıkan sıkıntılı durumların gidermek için nazil olmuştur. Sağ olasın. Evet. Bu ayet-i kerimenin iniş şekli şöyledir. Müslümanlar Yahudilerin hurma ağaçlarını kesmeleri üzerine ortaya çıkan sıkıntılı durumlarını gidermek için nazil olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yahudilerin hurma ağaçlarının kesilip yakılmasını emredince Yahudiler, ya Muhammed, hani sen yeryüzünde fitne çıkarmamakla emrolunmuştun dediler. Bu konuda bazı Müslümanlar bile tereddüde düştüler. Bunun üzerine bu ayet-i kerime nazil oldu. Bu ayet-i kerimeye dayanılarak alimlerin fetvaları şöyledir. Kendileriyle harp edilen kafirlerin kale ve binalarının yıkılmasında, ağaçlarının yakılmasında bir sakınca olmadığı kanaatine varmışlardır. Biz de 3 madde ile bu ayeti kerimenin durumunu sizlere izah etmiş bulunmaktayız. Evet.